Çocukluk yıllarım işte 40'lı yıllara rastlar. İlk hatıram belki 5 yaşındayken size nakledeceğim bir şey. Raman'daydık. Babam rahmetli petrol sondajında çalışıyordu. Tabii küçük bir topluluktuk. Yani petrolde çalışan insanların geçici bir mahallesi. Yani bir sene burada, bir sene başka yerde böyle göçebe hayatı gibiydi. Öyle bir Ramazan'ı hatırlıyorum. Yaz ayına rastlamıştı. Tabii orada mescit yok, herhangi bir yerleşim şey yok bildiğimiz manada. Ama 15-20 evin kümelendiği bir yerdeyiz. Akşam amcalardan birisi ezan okuyordu. Ondan sonra iftar yapılıyordu. Bazen aile iftar oluyordu. Bazen mahallenin komşuları bir araya gelip herkes bir şeyler getiriyordu. Bizim için çok eğlenceliydi o zaman, muhtemelen 5 yaşlarındaydım. Belki 5-6 yaşlarındaydım. İftar güzel oluyordu. Çeşitli yemekler, hikayeler anlatılıyordu bize. Oradan sonra tabii zaman geçti. İlk mektebi okudum. Orta mektebi, liseyi Diyarbakır'da okurken orada da güzel hatıralarımız oldu. Yatılı okuldaydım. 53-59 yılları arasından bahsediyorum. Bizim üst sınıflardaki abilerimiz sahuru organize ederlerdi. Erkenden kalkar yemekleri hazırlarlar. Sonra bizi tek tek uyandırırlardı. Yani o zaman 1953'te demek ki 11 yaşındayım. Orta mektep 1. sınıftayım ama zevkle gidiyorduk, orucumuzu tutuyorduk ve yani Ramazan'ı tamamını tutuyorduk aşağı yukarı. Akıl baliğ olmamakla birlikte daha fazla olmamasına rağmen güzel şeylerdi, tecrübelerdi. Diyarbakır çok güzel bir şehir ayrıca. Tarihi bir yer. Oranın manevi havası çok yüksek. Biliyorsunuz Diyarbakır Hazreti Ömer zamanında fethedilen bir İslam şehri. Çok tarihi yerleri var. Derken oradan İngiltere'ye burslu gittim. 1961'de Londra'ya vardım. Londra'ya vardığım zaman Londra bugünden çok farklıydı. Fazla bir İslami emareler göremezdiniz. Bugün çok farklı. Bugün Londra'da en az 100 tane cami vardır. Her tarafta Müslüman kaynıyor maşallah. Bu sene duymuşsunuzdur. Londra'da Ramazan kutlaması yapıldı. Şu anda Londra'nın belediye başkanı bir Müslümandır. Oxford Circus'ta ışıklandırmalar yapıldı. Hoş geldin Ramazan mahyaları asıldı vesaire. Bir de İskoçya'nın başbakanı Müslüman olarak seçildi. Çok yeni taze bir haber. O zaman bunların hiçbiri yoktu. Şimdi ben ilk Ramazan'da bir Katolik talebe yurdunda kalıyordum. Biraz tabii sıkıntılar vardı yani. Bize göre yemekler yok, içeceklerimiz, her şeye çok dikkat etmemiz lazım. Ramazan gelince baktık yurttan bize bir hayır yok.
Başımın çaresine bakmam lazım. Kantinden 2 sandviç alıyordum sahur için. Bir de bir şişe süt. İftar için de aynı şey. Bir şişe süt, 2 sandviç. O şekilde devam ettik 30 gün. Allah'a şükür. Çok kilo verdim ama. Zaten o zaman gencim, fazla kilom yok. Bayağı bir kemik bir deri kaldım. Bir şey yemeyince, fazla içmeyince. Kantinin bir görevlisi vardı, George isminde, İrlandalı. Benim halime bakıp üzülüyordu. Talip, bu gidişle öleceksin. Dedim, hiç merak etme George. Sonra bayram gelince George'un karşısına çıktım. Aynı yerde kahvaltı yapacağım. Bak George dedim, hiçbir şey olmadı. Sapasağlamam. Sen de oruç tutsan çok iyi olurdu dedim. <laughs> İyi gülüştük kendisiyle. Sonraki yıllar Manchester'de güzel Ramazanlar geçirdik. Orada üniversitedeydim. Hatırı sayılır bir İslam topluluğu var orada. Hatırlıyorum o tarihlerde Manchester'de en az 50 bin Müslüman yaşıyordu. Ve şehrin ekonomik hayatına da bir nebze tesir ediyorlardı. Bir çarşı vardı mesela, Rusholme Çarşısı. Hemen hemen tamamı baştan sona kadar Müslüman dükkanlar, Müslüman lokantalar, berberimiz bile Müslümandı. Dolayısıyla sıkıntı çekmeden çok güzel Ramazanlar geçirdik orada. Cemaatler var. Camide toplanır. Hem orada iftar yapar, sonra teravihler kılardık. Çok güzel bir kaynaşma vardı. Müslümanlar dışarıda birbirlerini daha çok sevip sayıyorlar, daha çok bağlanıyorlar. Psikolojik bir şey tabii, insanın orada yabancı olması insanları birbirine yaklaştırıyor. 70 yılında Türkiye'ye döndüm. 10 sene kadar Türkiye'deydim, 70-80 arası. 80 yılında nasip oldu. Çok da planlı değildi doğrusu. Ama bilhassa çocuklarımın rahat tahsili için Arabistan'dan bir davet alınca bunu sevinerek kabul ettim. Benim 4 kızım vardı böyle boy boy. İlk mektepteler çoğu. Arabistan'a 80 yılında gittiğimizde hakikaten tam manasıyla onlar bir yabancıydı. Ben daha önce 2 defa hacca gitmiştim. Dolayısıyla bir fikrim vardı ama çok değil. Hacca gitmek demek Arabistan'ı tanımak demek değildir. Mübarek yerlere gidiyorsunuz. Mekke, Medine, ibadetlerle meşgulsünüz. Ciddiye bile gitmiyorsunuz. İhtiyaç da duymuyorsunuz. Ama şimdi artık oranın yerlisi olmaya gitmiştik. Çok farklı Ramazan. Yani Türkiye'den, İngiltere'den, dünyanın her yerinden çok çok farklı bir Ramazan. Ramazan gelince her şey tamamen değişiyor. Hayat değişiyor. Yani tabir caizse çok mübalağa sayılmaz. Gece gündüz gibi, gündüz de gece gibi oluyor. Yani Ramazan'ın çok ulvi bir iklimi var o ülkede. Mesela Mekke'deki o teravihler çok muhteşemdir. Başka yerlere hiç benzemez. Namaza durursunuz, saatler geçer, ah keşke hafız bir saat daha okusa diye içinizden aşk ve şevkle istersiniz. İnanın böyle. Muazzam, muhteşem bir milyonların katıldığı bir namaz o. Mekke'de de Medine'de iftara yakın Pek çok insan yarışır. Orada umre yapanlara iftariye dağıtırlar. Ondan sonra bir iftar sofrası hazırlanır. Orada neler verilir? Tabii hurma değişmez bir unsur. Çeşit çeşit hurma var şimdi. Şimdi hurma deyince belki Türkiye'dekiler bir şey anlıyor. 300 çeşit hurma olduğundan haberiniz var mı? Ben orada 28 sene yaşadım. Ancak kendimi zorlasam 20-25 tane çeşit sayabilirim. Ama orada envai türlü hurmalar sofraya da şeyle başlar, Arap kahvesiyle. Arap kahvesi kavrulmadan, az kavrulmuş çiğ olarak çekilir. Şimdi bazı şeyler daha ilave edilir, baharatlar vesaire. Sonra o şekilde demlenir ve Arap kahvesi içilir. Değişmez, mutlaka içilir. İçilen şeylerin bir tanesi de nedir? Temir Hint'tir. Demir hindi bilirsiniz. Onun da şurubunu yaparlar. Bir de ne vardır? Bizde de meyan kökünden şerbet yaparlar. O da çok güzeldir. Hepsi çok soğutulur. Zemzem vardır tabii sofrada. Sambusek dedikleri bir nevi artık şam böreği mi diyeceğiz ona? Küçük böyle börekler vardır. Ondan ikram ederler. Yani bazen aşureye benzer bir şeyler getirirler. Ufak tatlılar. Bunlar Harem-i Şerif'te yenen şeyler. Tabii daha çok teferruatlı bir sofra isteyenler gider dışarıda lokantalarda oturup ihtiyaçlarını giderirler. Medine'de de benzer bir durum var. Yalnız tabii Mekke ile Medine'nin havası arasında hakikaten manevi bir güzellik var hepsinde de. Birbirinden ama farklı. Mekke çok mahşeri anlatır. Yani düşünün 2 milyon insan hac mevsimi gibi. Yani cemaat dışarıya taşar. Bugün kapasite çok arttı ama her şeye rağmen içerideki kadar dışarıda da insan var. Dışarıdan namaz kılarlar ve cemaatle tabii şeyi takip eder. Orada bir hoparlör sistemi vardır. Çok mükemmel bir şekilde işler. Kalabalıktır. Yani ne kadar dikkat etseniz de insanlar arasında bazen biraz sıkışma olur. Yani dikkat ederseniz itişme kakışma olmasın, kimseyi incitmeyin falan ama ister istemez kendinizi bir insan selinin içinde bulursunuz. Bir tarafa kadar atılırsınız. Sonra çıkıp tekrar eski noktaya gelirsiniz. Medine Münevvere'nin Mekke'den bence önemli farklarından bir tanesi ahalinin daha sakin, daha munis olduğu görülüyor. Yabancıya daha ikram etmeyi sever. Yani karşılıklı bir münasebet kolay kurulur. Mekke'de o şeyi bulamazsınız kolay kolay. Tesadüfi olur. Birisi size bakar da davet eder, o ayrı konu da demin anlattığım gibi. Ama Medine'de çok yaygındır o. Çok teşekkür ederim bize bu hatıraları paylaşma fırsatı verdiğiniz için. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir.